Türkiye'nin yerli otomobili TOGG'da önemli bir aşamaya gelindi. Türkiye'yi otomotiv sektöründe yeni bir lige taşıyacak TOGG'un ilk gövde montajı gerçekleştirildi. Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu'nun Gemlik tesisinde yerli araç çalışmaları devam ederken otomobilin montajından ilk görüntü sosyal medya hesabından paylaşıldı. TOGG'un sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda gövdenin çeşitli açılardan çekilen fotoğraflarına yer verilirken tamamı ülkemizde üretilen parçalarla Gebze'de montajı yapılan ilk gövdemiz. Bizi izlemeye devam edin denildi. Türkiye'nin otomobili için Gemlik tesisinde de çalışmalar son sürat devam ediyor. Tesis iki bin yirmi iki sonunda üretime hazır olacak. Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu on sekiz Temmuz iki bin yirmide başlayan inşaat çalışmalarını planlanan şekilde ilerletiyor. Bir sene önce zemin iyileştirme çalışmalarıyla başlayan inşaat şimdilerde çatı kapama sürecinde. Tesisin gelecek yılın sonunda üretime hazır hale gelmesi bekleniyor. Üretim tesisi aynı çatı altında toplanan fonksiyonlar, akıllı ve çevreci özelliklerle bir fabrikadan daha fazlası olarak tanımlanıyor. Bir yıllık süre içinde arıtma, montaj, enerji, boya ve batarya birimlerinin temel güçlendirme çalışmaları tamamlandı. TOGG Gemlik tesisinde üretim ve montaj hatlarının kurulmasıyla iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde ilk seri otomobilin banttan indirilmesi planlanıyor. Tesiste üretim kapasitesi yıllık yüz yetmiş beş bin adede ulaştığında toplam dört bin beş yüz kişiye istihdam sağlanacak.